Merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videoda ilk kitabım Bu Yolculuk Nereye'yi tanıtacağım. Bu yolculuk benim için güzel bir yolculuk oldu. Kitabın içeriğiyle ilgili sizlere bazı bilgiler vereceğim. Bunlardan bazıları tabii ki benim daha önceki videolarımı izleyenler en azından tarzımı da biliyorlardır. Bu kitapta kişisel gelişim olarak sadece değerlendirmek yanlış olur. Bu kitap aynen yazıldığı gibi, isminde de olduğu gibi insanın kendi içsel yolculuğunu, kendini bulma arayışını, yaratılışının sebebini, varoluş nedenini bir şekilde insanları uyanışa getirmek için kaleme aldığım bir kitap oldu. Ve bunların yanı sıra kitapta tabii ki Hazreti Mevlana'nın, Şems-i Tebrizi'nin olmazsa olmaz üstadlarımızın bazı sözleri var. Cana dokunan, insanın kalbine dokunan bazı sözleri var. Onların yanı sıra kitapta şöyle bir şey denedim. Kitap 8 bölümden oluşuyor. Bu 8 bölümde de farklı farklı konular ve farklı farklı içerikler var. Bazı konularda okuyucuya sorular sordum. Okuyucu bu soruları cevaplarsa tabii ki kendi adına daha iyi olur. Bunun nedeni ise şöyle düşündüm, açık söylemek gerekirse. Kitabı okuduktan sonra insan o soruları cevaplıyor ve örnek veriyorum bir 5-6 sene, 10 sene her neyse zaman geçip tekrar kitap eline geçtiğinde bu soruları acaba daha evvelki cevaplarıyla aynı olup olmadığını düşünmesi ve kendisini tartması ve bu süre içerisinde ne kadar yol gitmiş onu kendi terazisinde ölçmesini istedim açıkçası. Dediğim gibi kitap 8 bölümden oluşuyor. Bu 8 bölümde farklı farklı konular işleniyor. İnsanların hayatı boyunca karşısına çıkabilecek ve olması gerektiği, bulunması gerektiği durumlardan bahsediliyor. Konular bunlardan ibaret. Onun haricinde tabii ki Kur'an-ı Kerim'den, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'den ayetler var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizler için, insanlar için, kendi ümmeti için söylemiş olduğu hadis-i şeriflerden alıntılar var. Dediğim gibi insanların kendi içsel yolculuğunu, kendi arayışlarını, kendisini bulmasını anlatan güzel bir kitap. Onun haricinde çok güzel mesajlar aldım bu kitapla ilgili. Bu tam bir başucu kitabım oldu diyenler var. Ağır ağır okuyorum, sindirerek okuyorum diyenler var. Bu arkadaşlarımıza da bu vesileyle buradan teşekkür ediyorum.
Sadece ve sadece şu kitabın ön yüzünde Şems-i Tebrizi'nin bir sözü yazılı. Bu sözü ben bu sözle yola çıktım. Açık söylüyorum. Daha bir sonraki videoda da inşallah bu kitabı nasıl kaleme aldığım, nasıl böyle bir projeyi kafamda tasarladığımı anlatacağım. Bu sürecin nasıl geçtiğini de anlatırım, sizlerle paylaşırım. Eğer ki isterseniz. Sadece dediğim gibi bu söz beni bu yola çıkardı. Onun haricinde zaten bu kitapta yazan her şey benim kendi yaşam tarzım. Çevremde gözlemlediklerim, başıma gelen olaylardan alıntılar. Yani bir nevi gerçek hayatla insanın yaratılış amacının, oluş amacının, var olma amacının birleşmesiyle oluşan bir kitap oldu. Tılsım Yayın Evi'nden çıktı. Tılsım Yayın Evi'nden de buradan verdiği destekler için çok teşekkür ediyorum. Onu da söylemeden geçmek istemiyorum. İnşallah sizler de okur, sizler de beğenirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Kitapla ilgili olumlu olumsuz her türlü eleştiriye açığız. Eleştiriler çünkü insan eksik taraflarını görmesine daha fazla yardımcı olacağına düşündüğüm için ben yorumları kesinlikle kapatmıyorum. Sevenlere, kitabı sevenlere, sevmeyenlere şimdiden teşekkür ediyorum. Herkesin fikri bizler için değerli ve kıymetlidir. Allah'a emanet olun.